Hiç uyumadığınızı düşünün. Ömrünüz neredeyse iki katına çıkar. Bir insan bu dünyada 80 yılını geçirmişse, bunun 30 yılını uyuyarak geçirmiştir. Uyku hayatımızı devam ettirebilmemiz için en önemli faaliyetlerden birisidir. Bu videoda uykudan vazgeçeceğim. Hedefim 72 saat. Ve boş bir 72 saat olmaması için aynı zamanda bir kitabı bu süre içerisinde bitirmeye çalışacağım. Sizce 72 saat boyunca hiç uyumadan 400 sayfalık bir kitap bitirilebilir mi? Sonuçları videonun sonunda göreceksiniz.
Bu kitabı aldım geldim. İsmi Hesaplaşma diye bir kitap. Böyle göstereyim. Bu kitap bitene kadar uyumayacağım. Yaklaşık olarak 407 sayfalık bir kitap. Bir günde 125 sayfa civarı okumam lazım. Saat bugün 2 Haziran 13:24 olmuş. 72 saat sonrasına kadar uyumadan o aldığım kitabı bitireceğim. Şimdi deneyeceğimiz şey arkadaşlar, ben bir sayfayı kaç dakikada okuyorum bunu test edeceğiz şimdi. Ona göre de bir hesap yapabileceğiz. Kronometreyi açıyorum. Kronometreyi başlatacağım şimdi. Kaç dakikada okuyacağım onu göreceğiz. Şimdi şöyle koyalım. Şuraya okuyacağım komplesini. Bakalım kaç saniyede okuyacağım. Şu anda 29. saniyede başlıyorum. 2.20. Yaklaşık olarak bir sayfayı 2 dakikada okuyorum. 800 dakika ediyor. 800 dakika kaç saatmiş? Evet, 13 saat yapıyormuş. Yani ben yaklaşık olarak 13 saatte bu kitabı bitirmiş olacağım. Şu anda şuradayım. 22. sayfa. Zaten bu 408 sayfa ama 380 sayfa kadar civarı bu kitap. Çünkü birazını ön sözü ayırmışlar. Resimler carçurt dersek 380 sayfa. 12 saatte okurum. Ama aralıksız 12 saatte okumam lazım. O da zor.
Ben sıradan bir insanım. Ve sıradan insanlar bir dakikada 300 kelime civarı okuyabilir. Kitap okuma konusunda sıradan olmayıp hızlı okuma tekniği alan insanlarsa 750 ila 1000 kelime arasında okuyabilir. Standart ve hızlı okuma tekniğiyle beynimizin sol yarım küresini kullanıyoruz.
Bilimsel verilere göre fotoğrafik, yani sayfaya birkaç saniye bakarak o sayfada yazılanları algılamak ve kalıcı hafızaya geçirmek mümkün değildir. Bu anlamda fotoğrafik okuma diye bir şey yoktur. Fotoğrafik okuma kavramını beyinle okuma gibi ifade eden söylemlerde gerçeği yansıtmamaktadır. Sonuç olarak hafıza gücü anlamında fotoğrafik hafıza kavramı doğrudur. Ancak fotoğrafik okuma diye bir şey yoktur. Şüphesiz bu hızlı okuma diye bir şeyin olmadığı anlamına gelmemektedir. Hızlı okuma hem kelimeleri anlama ve algılamayı gerektiren beynin sol yarımküre fonksiyonlarını hem de okunanları hayal gücüyle görselleştirmeyi gerektiren beynin sağ yarım küre fonksiyonlarını birlikte kullanmayı gerektirmektedir. Böylece kişi hem hızlı okuyabilmekte hem de anladıklarını kalıcı hafızaya aktarabilmektedir.
Yaklaşık bir saat okumanın ardından 47. sayfadayım arkadaşlar.
12 saatte okuyabileceğimi sanıyordum. Sizce gerçekten okuyabilmiş miyimdir? Sadece ev içerisinde kitap okumaktan biraz sıkılmıştım. Biraz da dışarıda okumak istedim. Göl kenarı iyi bir seçimdi. Burada bir örümcek ağı gördüm. Size biraz bu yetenekli yaratıklar hakkında bilgiler paylaşacağım. Örümcekler kendi ördükleri ağları tekrar kullanmak için yerler. Örümcek ağı kendi ağırlığındaki çelikten 5 kat daha güçlüdür. Asırlar önce insanlar kanamayı durdurmak için yaralarına örümcek ağları koyarlardı. Bilim adamları bu tarihi bilginin doğruluğunu ispatladı. Örümcek ağlarında kanamayı durdurmada etkili olan K vitamini bulunmaktadır. Örümcekler doğanın döngüsü ve insan yaşamı için hayati önem taşırlar. Birçok zararlı böcekleri yerler. Bitkilerin polenlerini yayarak çoğalmalarına yardımcı olurlar. Ayrıca birçok küçük memeli hayvan, kuş ve balık için değerli bir besin kaynağıdır örümcekler.
Yaklaşık kitabı 7-8 saattir. Gerçi bazı zamanlarda okumadım. Bazı zamanlarda dinlendim falan derken bayağısını okudum arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. 120. sayfadayım.
Aralıksız olarak bir kitabı 13 saat okuyup bitirebileceğime inanmıyordum. Bunun için kısa molalar, yemek arası, çay arası gibi bahaneler devreye girince 10 saatte 120 sayfa okuyabilmiştim. Ama gözlerim beynime artık bu kitabı bırakmalısın diyordu. Gözlerim yorulmuştu. Şimdi de montaj molası verdim. Sonra yapabilirdim ama beynim çok değişik bahaneler üretmekte üst seviye yeteneklidir. Saat gece 12 olmuştu. Kitap okumaktan sıkılmıştım. Ben de Behzat Ç. izleme molası verdim kendime. Ufak bir dizi molasından sonra biraz tuhaf işler yaptık.
Buradayım babacığım.
Biz gece gece neye geldik?
Mezarlığa da hiç belli değil, gel girelim.
Gece gece sıkıldık, mezarlığa gezelim dedik. Mezarlıkta küfür etmeyelim. Çok karanlık etraf. Karanlık.
Mezarlıkta sigara içtik gece gece. Seviyoruz bu hayatı. Nereye gidiyoruz?
Şu an ormanlık.
Ormanlık.
Evet.
Ne yapacağız?
Ormanlıkta şimdi şarkı zamanı.
<laughs> Müzika.
Müzika.
Gidelim bakalım. Deliyiz. Sinyal vereyim dur. Çık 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 çık. Serbest mi?
Servis.
Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anla sana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anla sana.
Tek başıma kala kaldım öylece tek başıma. Gözlerin vardı beni benden aldı, sözlerin vardı kalbimden vurdu.
Eve geldik. Neredeyse sabah olmuş. Sabah ezanını dinliyorum. Türk ve Arap musikisinin en temel özelliğini belirleyen musiki terimin adına makam denir. Ve birçok makam vardır. Mesela Kürdi makamı, Rast makamı, Uşak makamı, Hicaz makamı, Sabah makamı gibi. Sabah ezanı ise sabah makamından okunur. Mendilimin Yeşili, Aman Doktor gibi eserlerde bu makamdan çalınır. Ayrıca sabah ezanı da bu makamdan olduğu için bu makam insanın üstünde farklı hissetmesine sebep olur. Şimdi ise güneşin doğumunu görmek için Ankara'nın en yüksek noktasına çıkmaya hazırlanıyorum. Burası Hüseyin Gazi Dağı. En tepedeki ışıklı yerde türbe var. Ve tepeden bir manzara. Hüseyin Gazi Tepesi bize Ankara'nın tarihi yapılarında kullanılan, o çok özel pembelikteki Ankara taşını armağan eden sönmüş volkandır. En yüksek yeri 1416 metredir. Hüseyin Gazi yan yana 3 tepeden oluşuyor. Andezit lavlarının üst üste katılaşmasıyla oluşan bu geniş volkanik tepeye Andezit Kubbesi ya da Andezit Dom deniyor. Hüseyin Gazi Domu'nu oluşturan kayaçlarda yapılan radyometrik yaşlandırma sonuçlarına göre zirveden alınan örneklerin yaşı 41 milyon yıldır. Yani bu tepe 41 milyon yıl yaşında. Bizanslılarla girdiği bir savaşta yaralanan Hüseyin Gazi, atı ile bu tepeye doğru ilerlerken kanının düştüğü yerlerde çiçekler açar, bastığı çayırlar yeşerir. Bir mağara bulur, atı ile o mağarada saklanır. Benim için darlık mı var diyerek asasını mağarada toprağa vurur. Buradan su çıkar. Suyu kendi içer ve atını içirir. Ama Hüseyin Gazi doruğa ulaşamadan burada şehit olur. Uykum açılmışken bu dağın tepesinde kitap okumaya devam ettim.
Ve eve geçiyorum. Saat 9'a 20 var. Uykusuzluğun etkisini vücudumda hissetmeye başlamıştım artık. Bu geçen süreler içerisinde kitabı bitirebileceğimi düşünsem de hesaplayamadığım bazı şeyler vardı. Birincisi, uyku bastırdığında kitabı nasıl okuyacaktım? İkincisi, okusam bile anlayabilecek miydim? 1963 yılının Aralık ayında 17 yaşındaki Randy Gardner, bilimin kendi üzerinde deney yapmasını kabul etti. Stanford uyku araştırmacısı Dr. William Dement'in tuttuğu kayıtlara göre tam olarak 264 saat, yani 11 gün ve 25 dakika ayakta kaldı. Randy'ye her türlü desteği sağlayarak yakın takibe alan doktorları gün ve gün kayıtları tuttu. 3 kişilik kontrollü deneyde her bir doktor bir diğeri uyurken yerine geçerek incelemelerde bulundular. Deneye günde 3 öğün yemek verildi ve her anı kameraya kaydedildi. 11. güne girildiğinde deneye 100'den her seferine 7 çıkartarak geriye sayması istendi. Gardner işlemi 5 kez yaptıktan sonra durdu. Neden durduğu sorulunca ne yaptığımı unuttum cevabı alındı.
Seni çok koklasam farkına var.
Yorgun ve halsiz olsam da kendimi kitap okumaya zorluyordum. Tabi belirli bir yere kadar. Biraz YouTube'a takılalım dedik. Sonra biraz gitar. Melatonin beyin tarafından özellikle geceleri salgılanan bir hormondur. Başlıca görevleri vücudun biyolojik saatini koruyup ritmini ayarlamak olan melatonin hormonunun salınımı, gecenin erken saatlerinde hava karardıktan sonra başlayıp saat 2 ila 4 gibi en yüksek seviyeye ulaşır. Karanlıklar hormonu olarak da bilinen melatonin üretimi aydınlık ile sona erer. Melatonin sentezi ve salınmasını etkileyen en önemli faktör ışıktır. Büyük ihtimalle vücudumda bu hormon az seviyede veya hiç salgılanmadı.
Başım acayip ağrıyor. Kitap okuyacak halim yok.
Kendimi uyumamaya zorlamanın sonucunda vücudum bana bir sorun çıkartmıştı ve burada ulaştığım sonuçları size anlatmaya çalışıyorum.
3 gün boyunca uyumamak imkansız. 3 gün boyunca uyumadan kitap okumak imkansız. Çünkü kitabın belirli bir yerinden sonra okusanız bile kitabı anlayamıyorsunuz. O zaman okumanın çok bir anlamı kalmıyor.
Ve uyku düzeni bozuk bir insan olmaya devam edersem, bunun etkileri kronik yorgunluk, halsizlik, çarpıntı ve depresyon gibi problemlerle uğraşacağım anlamına geliyor.
Onlarca saat uyumadıktan sonra insan gözü açık da uyuyabiliyormuş. Kitabı hedeflediğim sürede okuyamadım ve hedeflediğim süreye kadar uykusuzluğa dayanamadım. Kitabın 200 küsür sayfasını okusam da 150 sayfasından sonra hiçbir şey anlamadım.